Dondurma mı o? Aha vallahi dondurma. Hı? Ya bu ne? Alo, efendim. Aa, şimdi nasıl? İyi mi bari?
Kim o? Kim kim?
Ha, anladım kanka.
Kim aradı? Baban mı? Yoksa teyzen mi?
Tamam tamam. Haber edersin o zaman.
Yoksa halan mı? Kim o kim?
Tamam tamam.
Kim?
Anne arkadaşımla konuşuyorum ya.
Oğlum biber dolmasının hep içini yiyorsun ama. Dışını da yesene.
Anne dışını sevmiyorum ya.
Ya sen ne biçim insansın? Dışını yemezsen ne anlamı var onun? Yeni yeni icatlar çıkarıyorlar başımıza.
Hmm. Tezcan. Tezcan. Ne oldu? Gel bir gel. Of, ne oldu ya, ne var? Şu suyu versene. Baba arkadaşlarla gezmeye gideceğiz de para verir misin?
Tamam içeri git. Pantolonumun cebinden yüz lira al.
Baba yüz lira yetmez ki ya.
Yuh! Neyine yetmiyor yüz lira?
Baba sinemaya gideceğiz, yemek yiyeceğiz, sonra da çay kahve falan yaparız.
Bunlar yüz liraya yapılmıyor mu? Yeter o para sana, hadi. Evet arkadaşlar, soruyu kim cevaplamak ister? Kimse yok mu? O zaman rastgele seçiyorum. Fikri. Fikri. Fikri.
Evet hocam.
Sorunun cevabını söyle.
Ee, kırk sekiz mi?
Oğlum İngilizce dersindeyiz, ne kırk sekizi?
Aha, bugün doğum günüm. Bakalım mesaj gelmiş mi? Şuna bak. Kimse mesaj atmamış. Ulan millete gece on ikiyi geçtikten sonra mesaj yağıyor. Bir de benim halime bak. Neyse ya, kalkıp okula gideyim bari. Belki orada hatırlayan olur.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Ya teşekkür ederim. Unutmamışsın. İyi ki varsın.
Bu soru da böyle işte. Anlamadığınız yer var mı? Fikri, oğlum niye konuşuyorsun?
Hocam ama herkes konuşuyor.
Sabahtan beri bakıyorum bir tek sen konuşuyorsun. Yarın çağır velin gelsin.
Ay zaman ne çabuk geçmiş. Dört saattir konuşuyormuşuz. Ama anlatacaklarım bitmedi. Bakın şimdi.
Beyler bir milyon dolar verseler. Olur. Lan niye ağlıyorsun? <laughs> Annem yok. Ya markete falan gitmiştir. Gelir birazdan. Ağlamasana. Allah Allah. Gel pisi pisi, bak sana mama aldım. Gel gel biraz seveyim seni gel. Bak köşeye mamanı koydum gel. Aman gelmezsen gelme. Çok da umurumda. Hmm. Abi bak ne yaptım. Lan in oradan düşeceksin. İnsen.
Anne ya ben ayakkabı istiyorum.
Oğlum daha yeni almadık mı? Kaç lira bu bakayım? Abo çok pahalı.
Anne ya.
Başka yerden daha uygununu bulurum ben sana. Ama ilk önce derslerine çalış, her gün test çöz, sınavlardan yüksek al, öyle.
Baba ayakkabı alalım mı?
Bakarız.
Yine geldik sabahın köründe. Ah, çok uykum var. Neyse şöyle hocayı dinliyor gibi yapayım da belki sözlüğe yüz verir. Dinlemediğimi anlıyor mu acaba? Aha sözlü yapıyor. Allah'ım ne olur bana sormasın. Şimdi şu kapıdan eli silahlı adamlar girse, ben de gidip onları dövsem. Ulan ne havalı olurdum var ya. Of canım çok sıkıldı. Dört kere iki sekiz.
Doğru. Dört kere dört kaç?
Dört kere dört e, şey...
La hadi sene! Kaç hafta oldu? Öğrenemedim mi hala? Sabahtan beri anlatıyorum. Öğrettim sana. Cevapla çabuk.
Yemin ederim döverim seni. Kalk çabuk.
Bağırma torunuma, ne bağırıyorsun?
Ama anne hiç laf dinlemiyor.
Sen çok dinliyordun sanki. Bir de dövecekmiş, yok ya. Çekil sen. Ben ilgilenirim torunumla.
Ne yaptın sen? Baban duymasın, gebertir seni.
Anne niye bağırıyorsun ya? Babam içeride duyacak şimdi. Hem vallahi yanlışlıkla oldu.
Bağırma bağırma, baban duyacak. Televizyonu kırdığını öğrenirse çok kızar.
La kim kırdı televizyonu?
Ya annemle babam ölürse? Ya yalnız kalırsam? Ne yaparım? Nasıl yaşarım? Kimde kalırım? Çok özlerim onları. Lütfen. Lütfen ölmesinler lütfen.
Oğlum niye ağlıyorsun gece gece? Ne oldu?
<laughs> Canım annem, annem. Şuna baksana lan. Aynı sana benziyor.
Aha vallahi konuşacak. Baba diyecek.
Ha?
Hadi oğlum. Hadi baba de. Hadi.
Tablet, tablet, tablet.
Ben geldim.
Bıktım senin bu çocuklarından. Sabahtan akşama kadar oturuyorlar. Hiçbir şey yaptıkları yok. Su içtiği bardağı bile kaldırmıyorlar. Babana söylerim diyorum ama babayı sayan kim?
Öf, bağlayamadım bir türlü ya. O ne lan? Biri mi iniyor aşağı? Aha vallahi komşu geliyor. Oh, komşuyla karşılaşmaktan kurtuldum.
Aa, ne yapıyorsun sen gerizekalı?
Hayda.
Püh, senin yapacağın işe sıçayım ben.
Babam annemle kavga mı ediyor acaba? Dur bir gidip bakayım.
Yavşak. Çık lan çık. Lan ne yapıyorsun?
Baba kiminle kavga ediyorsun?
Ne kavgası oğlum, maç izliyorum.
Bugün okul nasıl geçti?
Of iyi.
Öğretmenleriniz ödev vermedi mi?
Hayır.
Niye oturdun sen o bilgisayarın başına? Biraz ders çalışsana.
Of anne ya.
Seninle sınav zamanı görüşeceğiz. O sınavların bir kötü gelsin, o zaman görüşeceğiz.
Yetersiz bakiye.
Fakir. Tüm otobüstekiler sana bakıyor. Fakir. Rezil oldun. İn aşağı çabuk in.
Ulan yalnız kalmayayım diye arkadaş edindim de bu elemanlarla da kafam hiç uyuşmuyor ki. Ne yapacağım ben ya? Bunlar bildiğin salak. Yalnızlık daha mı iyi acaba ya? Of. Ben buraya ait değilim.
Evet çocuklar, bugün ders işlemeyeceğiz. Sessiz ve sakin bir şekilde konferans salonuna ineceksiniz.
Anne dişim sallanıyor.
Aç ağzını bakayım.
Aa.
Bu mu?
Hı hı.
Sınavlarınızı okuyorum. Ahmet otuz, Berkecan yirmi, Hasan on beş, İsmail on, Osman on beş, Yusuf yirmi beş.
Oha! Sınıfın zekisi Ahmet düşük aldıysa ben kesin boku yedim. Ulan annem beni yine terlik manyağı yapacak ya. Of. Of, canım çok sıkıldı ya, ne yapsam ki? Pişt. He? Seni çöpte bulduk biliyor musun? Abi ne diyorsun ya? Sen aslında benim kardeşim değilsin. Ne? Evlatlıksın sen. <laughs> Ne oldu annenle? Annenle? Şşş. Al şu parayı koy cebine. Annene de söyleme. Teşekkür ederim annenle.